Evet, yasamanın son dersine hoş geldin. Yasama dedik, dedik, dedik. Son dersine geldik. Sevgili arkadaşım, yasamanın son bölümünde meclisin bilgi edinme ve denetleme yolları var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgi edinme ve denetleme yollarını seninle birlikte işleyeceğiz. Bunlar aslında şu an için dört tane. bir. Meclis araştırması. iki. Genel görüşme. üç. Yazılı soru. dört. Meclis soruşturması. Bu anlamda daha önce gen soru diye bir uygulama vardı. Meclisin bir nevi Bakanlar Kurulu üzerindeki bir denetimini içeriyordu. Ama Bakanlar Kurulu yok ki artık. O yüzden gen soru denen denetim yoluna da gerek yok dedik, kaldırdık. Yazılı sorunun ismi de sadece soruydu. iki bin on yedide onun başına bir nitelik ekledik. Yazılı soru olsun dedik. Ve şu an dört tane bilgi edinme yolumuz var. Hatta sana şurada göstererek sayayım. Nasıl? bir. Meclis araştırması. iki. Genel görüşme. üç. Yazılı soru. dört. Meclis soruşturması. Artık gen soru kaldırıldı. Soru da yazılı soru oldu. Meclis araştırmasıyla başlayalım. Yasamanın son dersindeyim ya. Acayip fresh'im. Ah, fişek gibiyim. Hocam, meclis araştırmasıyla ilgili anayasa ne demiş? Belli bir konuda bilgi edinmek için yapılan incelemeden ibarettir. Şu konuyu meclis araştırsın diye mecliste bir önerge verilir. Önergeyi verenlerin kimler olduğu anayasada yazmaz. Meclis iç tüzüğünde yazar. Kimler? Siyasi parti grupları ile en az yüz yirmi milletvekili verebilir. İkisinden biri olur. Araştıralım şu konuyu diye önerge verir. Önerge kabul edilirse mecliste bir araştırma komisyonu kurulur. O konuyla ilgili bütün resmi ya da özel makamlara gider. Meclis adına biz araştırma komisyonuyuz der. Görüşmeyi yapar. Sonrasında gelir. Araştırma komisyonunun başkanı mecliste der ki komisyonun araştırması sonucunda rapor budur. Meclisi bilgilendirir, işlem kapanır. Yani meclisin dış mecralardan, yani kendisi dışındaki yerlerden bilgi edinmek amacıyla kullandığı yol meclis araştırmasıdır. Genel görüşme ikinci bilgi edinme ve denetleme yolum. Aslında ikisi, ilki, ilki de ikincisi de bilgi edinme yolu. Genel görüşmede İsmail Hocanızın deyimiyle meclisin yaptığı gündür. Hanımefendilerin normal hayatta yaptığı günden tek farkı patates salatası ve kısır yok.
Toplumu ve devlet faaliyetlerini ilgilendiren bir konunun Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmesidir. Yani toplumsal ya da genel e, ülke gündemini, devlet faaliyetlerini ilgilendiren bir konuyla ilgili bu konuyu görüşelim diye önerge veriliyor. Eğer önerge kabul edilirse meclis kendi içinde, içindeki vekillerle bilgi alışverişi yapıyor görüşerek. Bir kişi geliyor, kronometre sayıyor. O bilgisini aktarıyor, o geliyor, o geliyor, o geliyor. Ondan sonra kavga ediyorlar zaten. Tam tamamlanamıyor. O onu yumrukluyor, o onu ıstırıyor. Güya milletvekili. Sonucunda kendi içinden bilgi alıyor. Yine genel görüşme önergesini de verecekler meclis iç tüzüğünde yazıyor ve meclis araştırmasına önerge vereceklerle aynı. Siyasi parti grupları ya da en az yüz yirmi en az yirmi milletvekili pardon. Yani en az yirmi milletvekili veya bir siyasi parti grubu meclis araştırması ve genel görüşme için önerge verebilir. Ve baktığımızda bir diğer mevzumuzda genel görüşmeden sonra yazılı sorudur. Yazılı soruyu kim sorar? Meclisin bilgi edinme yollarını işliyorum. Hop ben geldim. Kim sorar? Milletvekilleri. Bir milletvekili dahi yazılı soru sorabilir. Meclis iç tüzüğünde yazar. Ve kime soru soruyor? Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakana. Ve bu konuda bilgi edinmek istiyorum diyor. Yazılı soru önergesidir diyor. Ve ilgili bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı bu yazılı soruyu on beş gün içinde, en geç on beş gün içinde cevaplıyor. Zaten anayasa diyor ki en geç on beş gün içinde cevaplandırılmak üzere milletvekillerinin Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakanlara yazılı soru sorup bilgi almasından ibarettir diyor. Yani soruyu soran milletvekilleri, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlara soru soruyorlar. En geç on beş gün içinde karara cevaplandırılıyor sevgili arkadaşım. İsmail Hocam, her şeyle ilgili yazılı soru sorulur mu bir bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısına? Olmaz. Özel hayata dair yazılı soru sorulamaz. Kolaylıkla elde edebileceğimiz bilgilere dair yazılı soru sorulamaz. Yani bir milletvekili, bir bakan ya da cumhurbaşkanı yardımcısına örnek veriyorum. Üzerinde ne var? Uyudun mu? Gibi özel hayata dair soru soramayacağı gibi nerelisin diye Google ve benzeri araçlardan rahatlıkla öğrenebileceği konulara dair yazılı soru soramaz. Ve anayasa der ki meclis araştırması, genel görüşme ve yazılı soru önergelerinin veriş, verilme şekli, bunların görüşülme şekline dair esaslar meclis iç tüzüğüyle düzenlenir. O yüzden bu meclis araştırması ve genel görüşme ile ilgili önerge verecekler, yazılı soru önergesini verecekler. Bir milletvekili şu bakan ya da yardımcıya şu konuyla ilgili yazılı soru yöneltiyorum diyecek. Meclis başkanına verecek, başkanlıkta ilgili bakan ya da yardımcıya iletecek ve on beş gün içinde cevaplanacak.
Ve baktığımızda burada araştırdık, bilgi aldık, görüştük, bilgi aldık, yazılı soru sorduk, en geç on beş gün içinde bilgi aldık. Ama meclis soruşturması tam bir denetim yolu. Yani meclis soruşturması bizim için çok önemli ve teferruatlı. Bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcılarının göreviyle ilgili suç işlediği iddiasıyla meclisin yaptığı soruşturmadan ibarettir. Yani meclis bir bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı göreviyle ilgili suç işlemiş mi işlememiş mi diye soruşturuyor. Hatta gerekirse Yüce Divan'a sevk sonucunu doğurabiliyor. Yani meclis bu soruşturma sonucunda bir bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısını Yüce Divan'a sevk edebiliyor. Yani sana soru gelirse, içini işleyeceğim şimdi. Sana soru gelirse bir bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısının göreviyle ilgili suç işlediği iddiasıyla yürütülen soruşturma ya da e, tahkikat hangisidir? Meclis soruşturmasıdır. Aşağıdakilerden hangisi bir bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısının Yüce Divan'a sevk edilmesi sonucunu doğurur derse meclis soruşturmasıdır. Yani meclis soruşturması sonucunda bir bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı Yüce Divan'a sevk edilip, yani Anayasa Mahkemesi'ne sevk edilip yargılanabilir. Hatta şurada söyleyeyim sana toplanarak. Meclis soruşturması bir bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısının cezai sorumluluğunun araştırılmasını sağlar. Yani yargılamaya sevk edek mi, etmeyek mi? Bunun cevabını verir. Kimin soruşturması? Meclis. Kimi soruşturuyor? Bir bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı göreviyle ilgili suç işledi mi, işlemedi mi? Bunun sonucunda ne yapıyor soruşturma sonucunda? Yüce Divan'a meclis sevk etsin mi, etmesin mi? Yüce Divan'da yargılansın mı, yargılanmasın mı? O zaman şurada meclis soruşturmasını derinliklerine işleyek mi? Aha burada. Meclis soruşturması dediğim gibi cezai sorumluluğun araştırılmasını sağlıyor. Kimin? Bir bakanın ya da Cumhurbaşkanı yardımcısının ve gerekirse suç işlediğine kanaat getirirse meclis Yüce Divan'a sevki sonucunu doğurabilir. Ve bir bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı göreviyle ilgili suç işlemiştir. Meclis soruşturma açsın diye önergeyi meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu verebilir. Üye tam sayısı altı yüz, salt çoğunluk yarıdan bir fazla ve bu verebiliyor. Yani üç yüz bir milletvekili hop bu bakan ya da yardımcı hakkında soruşturma açılsın diyebiliyor. Ve önerge bizim için önemli. Sonrasında kabul edilmesi lazım önergenin.
Önerge bir ay içinde mecliste görüşülüyor ve sonrasında bir oylama yapılıyor. Yapılan oylamada meclis üye tam sayısının üç bölü beşi yani üç yüz altmış milletvekili kabul ederse önerge kabul edilmiş, yani soruşturma açılmış oluyor. Yani üç yüz bir vekil soruşturak dedi, üç yüz altmış vekil okey verirse soruşturma açıldı. Ve derhal mecliste bir soruşturma komisyonu kuruluyor. on beş milletvekilinden oluşan bu soruşturma komisyonu ilgili bakanlığa, ilgili cumhurbaşkanı yardımcılığına, bağlantılı olduğu resmi makamlara, gerekirse adli makamlara meclis adına yetkili olarak gidiyor, soruşturacağız diyor. Ve meclise bir rapor, soruşturma raporu hazırlıyor. Soruşturma raporunu iki ay içinde tamamlamalı diyor anayasa. Yani bu komisyon soruşturacak, iki ay içinde raporunu hazırlayacak diyor. Yetmezse en çok iki ay, şey, en çok bir aylık yeni ve kesin bir ek süre verilir diyor. Yani iki ay içinde tamamlayacak, yetmezse artı bir ay yeni ve kesin ek bir süre verilir. Bunun sonucunda rapor hazırlanmalı. Ve rapor hazırlandıktan sonra on gün içinde meclis üyelerine dağıtılıyor. Yani bir nevi meclis üyelerine fotokopi çektiriliyor. Artık soruşturmanın sonucu bu. Son oylamaya gelirken raporu bilin, bilgi sahibi olun. Ve son olarak yapılan oylamada Yüce Divan'a sevk oylaması olarak yazıyor bende. Yapılan oylama gerçekten Yüce Divan'a sevk oylaması, yani yargılansın mı yargılanmasın mı oylamasıdır. Ve meclis üye tam sayısının iki bölü üçü yani dört yüz milletvekili evet derse ilgili bakan ya da cumhurbaşkanı yardımcısı kimi soruşturmuşsak o kişi, o bakan, o cumhurbaşkanı yardımcısı Yüce Divan'a dört yüz milletvekilinin oyuyla sevk edilir. Şu an sevk edildi. İlgili bakan ya da cumhurbaşkanı yardımcısı kim tarafından? Meclis tarafından sevk edildi. Ama meclis yasama organı kim yargılayacak? Bir mahkeme. Yüce Divan neresi? Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi yargılama yapacak ve yargılandıktan sonra seçilmeye engel suçtan kesin hüküm giyerse öyle görevi sona erecek. Yüz kızartıcı, kızartıcı suç, devlet sırlarını açığa vurma, terör gibi bir suçtan kesin hüküm giyerse öyle görevden düşecek. Aksi takdirde yargılandığı dönemde hala görevde. Ve bu noktada Anayasa Mahkemesi yargılamayı diyor Anayasa Mahkemesi için üç ay içinde tamamlasın diyor. Yani Yüce Divan yargılamayı üç ay içinde tamamlasın, yetmezse üç aylık yeni ve kesin bir süre ilave edilir diyor. üç ay içinde artı üç aylık en son bir süre daha verilir ilgili bakan ya da cumhurbaşkanı yardımcısının yargılanmasında. üç yüz bir vekil önerge verdi. üç yüz altmış vekil önergeyi kabul etti. Soruşturma açıldı. on beş vekil soruşturmayı tamamladı. iki ay artı bir ay içinde raporu tamamlayacak. dört yüz vekil Yüce Divan'a sevk edecek ve Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla yargılamayı üç ay artı üç ay içinde tamamlayacak ve seçilmeye engel bir suçtan, yüz kızartıcı suç gibi, devlet sırlarını açığa vurma veya terör suçu gibi bir suçtan dolayı kesin hüküm giyerse ilgili bakan ya da cumhurbaşkanı yardımcısının görevi sona erecek. Şurada sonu getirelim mi? İsmail Hoca, görevi sona ermiş eski bakan ya da cumhurbaşkanı yardımcılarının görevde olduklarına dönemde suç işledikleri şimdi ortaya çıkarsa ya da bu iddia şimdi ortaya çıkarsa ne yapacağız? Eski bakanlar hakkında da meclis soruşturması hükümleri uygulanır. Yani o dönemde suç işlediğine dair iddia varsa üç yüz bir vekil önerge verecek mecliste, üç yüz altmış vekil onaylarsa önerge kabul edilip soruşturma açılacak. on beş milletvekilinden oluşan soruşturma komisyonu iki ay artı bir ay içinde raporu hazırlayacak. dört yüz milletvekili okey derse meclis Yüce Divan'a yani Anayasa Mahkemesi'ne sevk edecek. Anayasa Mahkemesi üç ay artı üç ay içinde yargılayacak. Engel suçtan kesin hüküm giyerse zaten görevde değil. Eskileri için konuşuyorum şimdi. Sıkıntı yok. Kesin hüküm giyerse cezasını çekecek. Yürütme ünitesinde Cumhurbaşkanı'nın cezai sorumluluğunda da bu hükümler yazıyor. Aslında oradakini uygulayın diyor burada da anayasa. Şimdi meclis soruşturması başlığı adı altında bakan ve cumhurbaşkanı yardımcısı diyor. Cumhurbaşkanının yürütmede cezai sorumluluğunun altında da aynı düzenlemeler var. Orada da buraya atıf edeceğim. O yüzden sakin kalmakta, doğru düzgün burayı öğrenmekte. Ben sana yürütmede konuştuğumda bak oradaki düzenlemeler aynısı için, aynısı Cumhurbaşkanı için de uygulanır dediğimde lütfen hatırında kalsın. Ama ÖSYM nasıl sorar? İsmail, aşağıdakilerden hangisi bir bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısının Yüce Divan'a sevki sonucunu doğuran bir denetim uygulamasıdır? Meclis soruşturması. Meclis soruşturması kimler için uygulanır? Bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcıları için. Ben genel anlamda bu tarz sorular bekliyorum. Seni daha çok genel bilgisini ölçen, bu alanın bilgisini ölçen soruları bekliyorum. Madde madde bir şeylerle ilgili kitaplarımızda sorular bulabilirsiniz tabii ki. Hocam, meclis araştırmasında dışarıdan bilgi aldım. Görüşmede içeriden bilgi aldım. Yazılı soruda on beş gün içinde bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısından bilgi aldım. Soruşturmada bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısının cezai açıdan sorumluluğunu denetledim.
Bu anlamda yasama ünitesi benim için son buluyor. Madem son buluyor, sana bazı önerilerim var. bir. Mecliste milletvekili sayısı, milletvekili seçilme yeterliliği, Yüksek Seçim Kurulu'nun genel özellikleri, seçimlerle ilgili temel bilgiler, dokunulmazlık, sorumsuzlukla ilgili temel bilgiler, milletvekilliğinin sona ermesi ve iptal istemi, meclisin görev ve yetkilerinde sana önemlidir, lütfen karıştırma dediğim unsurlar, kanunun yapılış süreci, meclisin toplanması ve faaliyetleri, Ekim ayının ilk günü, bir yılda üç ay tatil, on beş günlük ara gibi. Toplantıya çağrılması olağanüstü. Başkanlık divanında kimler var? Bir dönemde kaç defa seçim yapılır? Birinci devre, ikinci devre mevzusu. Bunlar öne çıkan bilgilerdir yasamada. Ben sana parçalayarak anlattım. Sen gerçekten yorulma. Birkaç kere okuduğunda sana zaten çekecek, çamaşır gibi çekecek o bilgiyi. Sen gönül rahatlığıyla öğrenebilirsin ama dediğim unsurlara dikkat et. Hocam ünitenin tamamını dedin deme. Her yerde, her başlıkta ÖSYM nasıl soru sorar, nasıl sormuştur, buraya dikkat et. Bence burası biraz daha detay. Burayı arka planda tutun gibisinden şeyler söyledim. Şimdi ben gidiyorum. Yürütme ünitesinde daha farklı, daha dijital gelebilirim. Seni çok seviyorum. Beni dinlediğin için çok teşekkürler. Hatta kendine de çok teşekkür et. Böyle bir keltoroşa katlandı. Sen tahtaya bakarken ben yine gidiyorum.